Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. dört Temmuz iki bin yirmi iki günlerden pazartesi ikinci montajımız da bitti. Burası da dikey bacaydı arkadaşlar. üç daire dikey bacamızı bitirdik. Baca içi dubleks otuz K V Baymak Doğatek kompakt kombilerimiz eskilerini sökerek üç dairenin dikey baca uygulamasını bitirdik. Arkadaşlar burası da böyle oldu. Ocağımızın mermerini deldik, bağladık. İşte doğalgaz vanalarımızı, flexlerimizi komple değiştirdik. on dört bin sekiz yüz hortumumuzu taktık. Eski kombi biraz altında takoz falan vardı. Sağ taraf kirişin üzerindeydi. Biz onu sol tarafa koyduk. Kompakt kombi olduğu için Baymak gayet kibar, yerde kaplamadı. Kombimizi çalıştırdık, test ettik, müşterimize teslim ettik. Ali amcam hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde hasar vermeden işimizi bitirdiler. Ellerine kollarına sağlık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Aynen, hasar vermeden, kırma dökme yapmadan teslim ettik. Baca raporlarımızı da aldık, gönderdik. Ha bayramdan sonraki haftada inşallah Başkent Gaz gelip onayladıktan sonra servislerimizi göndereceğiz. Garantilerimiz başlayacak inşallah. Ankara'da kombi ihtiyacınız varsa arkadaşlar iddia ediyoruz. Kombi işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi bizden teklif almadan kesinlikle kombi taktırmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.